Türkiye'den geldim, evlendim geldim. 13 yıldır Berlin'deyim. Eski eşim çocukların babası Berlin'de doğmuş büyümüş.
Yani dışarıdan gelen bir gelinsin sen.
Evet, evet, aynen, aynen.
Türkiye'den geldin. Hı hı.
Türkiye'den gelen ama buranın şartlarını bilmediğim için çok çok zorluklar yaşadım yani. Bilemedim burada yabancı düşmanlığı olduğunu, hissedemedim böyle bir şey. Ülkemde böyle bir şey yaşamadım. Yani
Kaç senesinde geldin buraya Müjde?
2010.
2010'da geldin. Sonra ne oldu?
O büyük oğluma hamileydim. Büyük oğlumu Berlin'de dünyaya getirdim. Eşim işte evi olmadığından dolayı kaynanam, kayınbabamgilde kalıyorduk.
Evet.
İşte bize de dediler ki kaynanam, kayınbabam dediler, yani burada yardım var çocuklar için, kadın hakları, çocuk hakları ön planda dediler. Hastanede dedi çocuğunu dünyaya getirirsen oradan yardıma başvur dediler. Biz de evet.
Yardım alırsın.
Biz eski eşimin de bir odalı evi vardı. Yani sobalıydı. İşte bu sokakta yaşayan insanlar o evi yani kullanıyor. Onun gibi bir yerde yaşıyorduk.
Kötü bir yerde yani.
Evet, çok maalesef yani çocuğu o şartlar altında orada yaşatamazdım yani yeni doğmuş bir bebeği. Çünkü evet, maalesef ya şöyle çocuğumu dünyaya getirdiğimde hastaneden yardım istedik.
Yaşam şartları kötü müydü? Hı hı.
İşte bizim böyle bir sorunumuz var, bizim ev sorunumuz var. Çocuğumu işte bir odalı evde, arka cephede böyle evde bayağı bir eskiydi ve komşularımızın birçoğu yani madde bağımlısıydı. Ben çocuğumu orada yaşatamam, işte bize lütfen yardımcı olun, en azından 2 odalı bir ev bulalım.
Aha.
Onlar da işte bu gençlik dairesine başvurdular, yani hastane. Benim Almancam olmadığı için bana bir tane aile yardımcısı Türk verdiler. O bayan da bizimle 6 ay çalıştı. Yani güya işte bize ev bulacaktı ama maalesef ev hiç aramadı, bakmadı bize. Ondan sonra 6 ayda bir tutanak hazırlanıyormuş. Yani onların yasalarına göre. İşte o 6 ayda tuttuğu tutanak da işte güya biz iyi aileyiz, işte çocuğuma iyi bakan bir anneyim, işte bizde bir sorun olmadığını görünce bu çocuk gençlik dairesindeki görevli şahıs bitirmek zorunda kaldı bu yardımı. Ama ben de orada itiraz ettim. Dedim ki ya ben zaten buraya sizden ev için yardım istemedim mi? Evet dedi, biz ev için yardım veremeyiz. Ama bu sefer de ben kafam karıştı. Ne oluyoruz yani, ne oyun içindeyiz anlamadım. Ondan sonra ben ikinci çocuğuma hamile kaldım. İkinci çocuğuma hamile kalınca bayağı bir yine zorluk yaşadım. Bu sefer ikinci çocuğu da orada yaşatmamak için tekrardan bu kuruma başvurdum. O arada işte başvurduğumda işte bana tamam biz sana bu yardımı vereceğiz tekrardan ama yalnız senin eşin bu yardımı kabul etmez, etmiyor, itiraz ediyor. Hayır dedim, ben onu ikna ettim, o da kabul ediyor.
Eşin neden yardımı kabul etmiyor?
Ya şöyle bir şey yani,
Neden itiraz ediyor yardıma?
ya o zamanlar, ya o zaten
Üzülüyorsun.
Yani o istemiyordu böyle bir yardım yani. Çocuklarımızı alırlardı.
Çocuklarınızı alırlar diye mi korktu? Ama yardım çocukları almakla nasıl bir bağlantısı var? Yani yardım istiyorsunuz devletten.
Ama işte o ya ben yeni gelmiştim. Ben pek bilmiyordum.
Sen bir şey bilmiyordun. Evet.
Hiçbir şey bilmiyordum. Kız
Eşin yardım edilmesini istemiyor muydu?
Evet, hayır dedi ki oradan asla yardım alma.
Neden?
Yani çocuklarımızı alırlar. Orası iyi bir yer değil. Yani ben de buna inanmıyordum böyle bir şey. Ona hiç inanmıyordum. Yani nasıl bizim çocuğumuzu alırlar falan filan. Ya dedi işte burada Jugendamt yani Gençlik Dairesi kurumu çocukları alıyor.
Hı.
Yani yardım edilmiyor.
Evet.
İşte evet biliyordu.
Eşin bunu biliyordu yani. O yüzden senin bu yardımı almanı istemedi.
Evet hep itiraz ediyordu yani istemiyordu imza.
Tabii sen anlamadın.
Evet tabii ki ben anlamadım yani böyle bir şey.
Neden alsınlar?
Yani neden alsınlar? Halen de inanamıyorum ben. Benim çocuğumu nasıl bir devlet elimden alır? İşte sonra tekrardan eşimi ikna etmeye çalıştım. Yani kabul ettirdim ona bir şekilde. Ona işte biz böyle yapmamız lazım lütfen işte falandır filandır çocuklarımızın geleceği için onu ikna ettim. Sonra tekrardan yardımı almaya başladım.
Şimdi Müjde, bu yardımı senin istemenin sebebi bir odalı evde değil de hani 2-3 odalı evde oturmak için mi?
Benim sadece yardımı istediğim amacım sadece çocuklarıma yani kendilerine ait bir odaları yani bir evet, evet yani şöyle yani hayır böyle ev yani çünkü burada gençlik dairesi normalinde kanundan yasadan taraf yardım ediyormuş.
<clears throat> Ne istiyordun yani? Bir oda istedin her birine. Hani yardım derken parasal yardım mı? Ev istiyordun.
Bunu da akrabalarımdan, arkadaşlarımdan, çevremden öğrendim.
Evet. Öğrendin. Hı.
Yani çocuğun bu şartlar altında yaşatmaz. Bir odalı, 3 kişi, küçücük bir oda.
Bir odalı evde tabii.
Yani o zaman eski eşimin evi de yani çocukların babasının evi de böyle 30 kare metreydi. 30 kare metre.
30 metrekare.
Evet, 30 metrekare yani bu kadar küçük bir evde yaşıyorduk ve bunu da gençlik dairesi gayet iyi biliyordu. Çünkü gelip evi gördüler.
Hı hı.
Ama biz böyle yapıp ev bulamayız size. Size yardım verilecek ve o yardımda ev bulunacak.
Ev bulunacak. Evet.
O arada da bulmadılar, ilgilenmediler. Sonra bitirdiler. Çocukların babası zaten hiç istemiyordu. Hiç, hiç istemiyordu. Onları görmek bile istemiyordu. Çalışmak hiç istemiyordu. Hiç. Biz oraya gittik. Bir aile toplantısı yapıldı. O aile toplantısında bizim dosyamıza bakan şahıs çocukların babasının üzerine bir iftira attı.
Nasıl bir iftira bu?
Yani biz orada toplantı yapıyorduk masada. Eşim sözde güya o toplantıda konuşurken bana demiş ki seni öldürürüm.
Peki bunu kim söylüyor?
Bize bakan memur söylüyor.
Size bakan memur Alman mıydı, Türk müydü?
Alman değildi, Türk de değildi, İranlıydı yani. Yeni Yani tabii ki konuşma Almanca, normalde Almanca konuşuyor.
Peki Konuşma Almanca mıydı?
Eşim, çocukların babası bana tercüme ediyor.
Sözde bunu Almanca mı söylemiş size eşiniz yani?
Güya Türkçe söylemiş ama o bayan da biraz Türkçe biliyor, biraz.
Ha, anlamış yani olayı.
Biraz Türkçe, yani öyle anlamış, güya öyle anlamış.
Öyle anlamış.
O konuyu yanlış yani anlamış. Öyle bir şey söylemedi o arada, ya öyle bir konu bile olmadı.
Evet.
Çocukların babasının üzerine evet sen bunu söyledin. Hayır, baba da itiraz ediyor. Hayır ben böyle bir şey söylemedim dedi. O arada da işte baba masayı yere devirdi. Bayana hakaret etti, işte küfürler etti. Sen benim çocuğumu alırsan seni öldürürüm. İşte evet, tehdit etti.
Ha, bu sefer tehdit mi etti memuru?
Ondan sonra da onlar kurum şikayet etti.
Şikayet etti.
Aile mahkemesine başvurdular. Yani çocuklarımızı almak için. İşte gerekçeyi baba agresif, baba hırçın, dengesiz hareket ediyor ve bu baba çocukları da şiddet uygular, çocukları öldürebilir diye çocuklarımı koruma altına aldılar babadan.
İkinci çocuğun doğmuş muydu?
İkinci çocuğum da doğmadan.
Doğmadan aldılar.
Doğmadan mahkeme oluyor ikinci çocuğuma da.
Ha, mahkeme olurken sen ikinci çocuğuna hamileydin.
Zaten ikinci çocuğuma hamileydim. Doğuma bir hafta kalmıştı. O bir hafta öncesinden Gençlik Dairesi Çocuk Koruma Kurumu aile mahkemesine başvuruyor o doğmayan çocuğu da almak için.
Bir hafta kalmıştı. Kurumu. Doğmayan çocuğunu mu aldılar senin?
Evet, doğmayan çocuğumu da aldılar. Ben hastaneye yattım. O arada işte çocuğumu doğurmak için ikinci çocuğumu.
O birinci çocuğun kaç yaşındaydı?
O zaman 1,5 yaşındaydı.
1,5 yaşındaydı.
Evet, birinci çocuğum, büyük oğlum 1 yaşında.
Onu aldılar mı hemen?
Hayır, işte beraberinde aldılar.
İkisini birden aldılar.
Evet, ikisini birden aldılar.
Sen ikinci çocuğunu doğurduktan sonra hemen aynı gün aldılar.
Evet, evet, evet. O arada işte büyük oğlum da işte yani bana çok düşkün olduğu için hemen, yani ben iyileşmeye bakıyordum biliyor musunuz? Yani hemen yani çıkıp gitmem lazım diğer çocuğuma bakabilmek için. O arada işte çocukların babası işte ya işte dikkat, hemen iyileşmeye bak sen, hemen çık, çocuk seni istiyor, üzülüyor. Şöyle söyleyeyim, biz hemen çıkmak istedik, bizi bırakmadılar.
Hastaneden mi bırakmadılar?
Evet, evet. Biz dedik ki neden siz bizi bırakmıyorsunuz? Onlar da işte bahaneyle çocuğun işte kalbinde bir sorun varmış bebeğin. Onu kontrol etmemiz lazım. Yarın doktor gelecek dediler bize. Bizi bir oyunun içine koydular.
Hastane mi koydu?
Evet. Sonra sabahsı oldu. Bana dediler ki eşinizi çağırın. Tamam dedim. Hemen dedi çağırın, gelmesi lazım. İşte çocukların babası geldi yanıma, ne oluyor dedi. Dedim ki ne oluyor demeye kalmaz. O Berlin Gençlik Dairesi'nin şefi geldi.
Evet.
Patronu geldi işte. Yani Biz kontrol edeceğiz dediler. Ben de buna inandım tabii ki. Güya işte kalbinde sorun varmış ya, bize bir gün öncesinde öyle bir oyun yaptılar. Biz de bunu doktor yani hemşire biz bunu kötü görmedik. Sonra işte sabah hemen apar topar bebeği götürdüler, dedi biz kontrol edeceğiz, siz gelemezsiniz. Çocuğu yanımızdan götürdüler. İşte gençlik dairesinin şefi patronu geldi. Bize dediler bizimle lütfen gelin aşağı inin. Bizi hastanenin en dip bodrum katı. Evet, bodrum katına götürdüler.
Bodrum katı. Neden?
Bizim işte orada bir masada oturduk, büyük bir masada konuşmamız gerekiyor dediler.
Tamam.
Polis de gelmişti oraya. Yani çok şeyler yaşadık.
Ne oldu orada Müjde? Ne yaşandı? Ne söylendi? Bir de hani eşinin Almancası vardı herhalde.
Evet, aynen.
Anlıyordu. Ne söylediler?
Ana dili yani Almancaydı.
Ana dili gibi.
Evet.
Eşine ne söylediler? Ne sordular?
Orada işte 2-3 kişi daha gelmişti. Artık tanımıyoruz onları. Söylediler yani çocuklarınızı elinizden aldı.
Alacağız. Aldılar elinizden. Yani hiçbir şey sormadan mı aldılar?
Çocuk yani dediler biz mahkemeye gitmişiz.
Eşini mahkemelikti değil mi?
Çocuğun babası masayı atınca baba tehlikeli birisi, biz bu babanın yanında bu çocukları yaşatamayız dediler.
Evet. Aha.
O nedenden dolayı çocuklarınızı aldık. Mahkeme olacak bir ay sonra aile mahkemesinde siz geleceksiniz, duruşmaya gireceksiniz. Orada kendinizi anlatırsınız artık. Şu anda çocuklar bizim korumamız altında olacak dediler.
O gün mü aldılar çocukları?
Evet, evet.
Peki diğer 1,5 yaşındaki çocuğun neredeydi?
Onu da elimden aldılar.
O çocuk neredeydi? Hastanede miydi?
Onu işte hayır, o evdeydi.
Hı hı.
Ondan sonra bana dediler ki yarın siz yanıma geliyorsunuz. Bana termin verdiler, randevu verdiler. O çocuklar yanıma geliyorsunuz. Onu da o beni bir yere götürdüler. Oradan da o çocuğumu aldılar ve ikisini bir araya koydular.
Yani sana polis mi, gençlik dairesi müdürü mü randevu verdi?
Gençlik Dairesi Müdürü randevu verdi.
Randevu verdi. Dedi ki sana çocuğu yarın al, şu adrese gel mi dedi.
Evet. Evet. Evet.
Peki sen niçin gittiğini biliyor muydun?
Git. Ben bilmiyordum.
Bilmiyordun.
Evet.
Çocuğu getir dedi sana.
Evet, çocuğu götürdüm, o kuruma gittik. Ondan sonra da beni bir yere götürdüler işte. Ben hiç tanımıyorum çünkü buralar hiç yok, gelmeyecek.
Eşin yok muydu yanında?
Dediler hiç kimse gelmeyecek. Sade.
Eşinin gelmesini yasakladılar mı?
Evet, istemiyor. Evet, yasakladılar.
Yasakladılar.
Çocukları da baba göremez dediler. Çünkü baba tehlikeli birisi dediler. Çocuklara da bir şey yapar diye göstermiyoruz dediler babayı. Ama mahkemeniz bir ay sonra olacak. Bir ay sonra mahkemeye gelirsiniz.
Sonra oradan çocuğu teslim aldılar senden.
Orada çocuğu.
Sen nasıl ayrıldınız çocukla?
Evet, o. Ya dediler işte çocuk burada kalacak. İşte sizde Sorgerecht'te velayeti olmadığı için devlet aldı.
Kimdeydi velayet? Ha, devletteydi.
Evet, devlet velayeti aldı elimizden dedi işte o.
Peki velayetin devlette olduğuna dair elinizde bir belge gösterdiler mi?
Yok, hayır, Hiç, hiç.
Yani sözle mi bunu?
Evet, her şeyi sözle bitirdiler.
Her şey sözle.
Evet, hiç bize bir şey vermediler. Polis de vardı.
Değil. Polis de vardı.
Evet, polis olduğu için de çocukların babası yani şey yaptı işte saldırmaya yani böyle tabii ki yani sinirlendi.
Sinirlendi mi?
İşte ondan sonra da polis onun üzerine yani yürüdü işte arada bir tartışma oldu.
Sonra ne oldu?
Öyle sonra işte çocuğumu aldılar, işte çocuklarımı göstermeye başladılar. İşte size vereceğiz dediler. Şunu yaparsanız vereceğiz. Bana dediler sizin Almancanız yok. Almanca öğrenin.
Şimdi Almancayı mı sorun ettiler?
Düşünebiliyor musun? Evet, çocuğu aldıktan sonra çocuğu geri vermek için şartlar sundular.
Nasıl şartlarda onları sayar mısın?
Dediler ki Almancanız yok. Bir de bana dediler ki babadan ayrılırsan.
Eşinden yani. Bunları şart mı koştular sana?
Evet.
Peki sen ne yaptın?
Ben de dedim ki yani benim çocukların babasıyla bir sorunum yok. Yani ben ayrılmak istemiyorum dedim. O zaman dedi biz sizi anlıyoruz. Ayrılmayabilirsiniz ama bizim çocukları veremeyiz. Çocuklar koruma altında. Eşinizle ne yaparsanız yapın biz ona bir şey diyemeyiz.
Peki avukata gittiniz mi?
Yani avukatımız da vardı. Ama işte şöyle bir gelişme olmadı. 11 yıl oldu. 11 yıldan yani hep onların dedikleri oldu. Bana Almanca şart koştular. Çocuğumu bana göstermediler. Çocuğumu hep bana gösterince hep birileri yani böyle hep kontrol altında çocuğuma bu yani ne sarılabildim, yani ne onu dinleyebildim, ne onu koruyabildim.
Sarılamadın.
Ona hiçbir şey yapamadım.
Sen eşinden ayrıldın mı peki?
Ayrılmadım. Hayır, eşimden ayrılmadım. Çünkü ben yani ben çocuklarımı babasız büyütmek istemiyorum.
Bir sorun yok.
Yani benim eşimle bir sorunum yoktu. Benim sadece sorunum evdi. Yani evin yüzünden biz bu dereceye geldik. Çocuklarımızı güzel bir yerde yaşatabilmek için ben onlara başvurdum. Ben böyle bir şey beklemiyordum. Benim çocuğum o 12 yaşında büyüğü, küçüğü de 11 yaşında.
Kaç yaşında? Şu an kaç yaşındalar?
11 yaşında olan çocuğumu 5 senedir görmüyorum. Evet, 5 senedir göstermiyorlar. Gerekçe işte yani çocuk beni istemiyormuş, görmek istemiyormuş. Yani diğer çocuğumu da işte görüyordum sıklıkla. Eskiden ayda bir gösteriyorlardı aldıkları günden beri. İkisi beraberdi zaten. Bir Alman kadın bakıyordu evinde, yaşlı bir tane kadın.
Yaşlı bir kadına verdiler.
Evet, evet, yaşlı bir kadına verdiler ama kadın yani alkolik, yani kadın bayağı bir içen bir insan, ha, içki içiyor.
Sen bunları nereden öğrendin?
Nereden öğrendim? Çünkü kadın gelip bize çocuğu gösterdiğinde içkili geliyordu yani.
Ağzı mı kokuyordu?
Yani ağzı kokuyordu, arabasının arkası içki şişeleri doluydu.
Yani peki sen şikayet etmedin mi bunları gördüğünde?
Ben yani bunları söyledim. Hayır, öyle bir şey yok, kontrol altında ve o bayan da kontrol altında öyle.
Her şey kontrolümüz altında diyor.
Evet, aynen.
Peki sen sonra çocuğunu nerede buldun? Bize onu anlat. Kadir'i, yani birinci çocuğunu, büyük oğlunu.
Ben çocuğumu işte 2 yıldır görmedim. 2 yıldan sonra görünce işte bu Bu
Nerede karşılaştın oğlunla?
yani
Nasıl buldun? Nasıl karşılaştın?
Kreuzberg tarafında bir caddede biz kendisini gördük. Yanımda da kardeşim vardı. Yani biz şok olduk. Benim çocuğum yani dışarıda sokak çocuğu olmuş. Yani biz inanamadık. 2 senedir görmediğim çocuk yani ne hale gelmiş. Ben hiç beklemiyordum bile benim çocuğum dışarılarda üstü başı yırtık, hasta olmuş. Yani böyle nasıl söyleyeyim?
Peki ilk sen onu gördüğünde hemen tanıdın mı?
Evet.
İlk ne dedi size? İlk
Yani bizi görür görmez işte sevindi, bizi gördü, yani sarıldı. Ben seni hep görmek istedim anne falan filan konuştu. Beni ilk görür görmez yani böyle çok çekindi, çok çok açım dedi.
ne istedi?
Ben 2 gündür yemek yemedim dedi. Ve bana yemek alabilir misiniz? Yani rica etti bizden. Biz de işte evet.
Oğlun senden yemek alır mısın bana diye rica mı etti?
Evet, evet. İlk söylediği şey zaten oydu. Bizi görür görmez 2 gündür ben yemek yememişim dedi. Bana yemek alır mısınız dedi. Elim ayağım birbirine dolandı. Ben 2 yıldır görmediğim çocuğumu böyle mi göreceğim dedim. Şok oldum ondan sonra ben.
Nasıl bir durumdaydı oğlun? Nasıl buldun oğlunu? Yani
Onu böyle bırakmadım ya. Onu yani böyle bırakmadım. O duyguyu ben anlatamam size. Böyle montun üstü hep sigara şeyleri evet sigara.
yanıkları.
Ondan sonra ellerini hep kesmiş.
Ellerini mi jiletlemiş?
Kollarını hep jiletlemiş.
Oğlun mu?
Evet, hepsi.
Bu 12 yaşında olan oğlun.
Evet, aynen. Her yerini jiletlemiş, kollarını yani bayağı bir iyileştikçe yine jiletlemiş. Çok kötü, çok kirliydi. Saçı başı çiş kokuyordu benim çocuğum. Düşünebiliyor musunuz? Yani çiş, acayip bir idrar kokuyordu.
Yıkanmamıştı ve sokaklarda yaşıyordu.
Yıkanmamış yani sokaklarda yaşıyor.
Sonra ne yaptın peki?
Önce işte biz korktuk. Biz dedik ki bizim evimize baskı yaparlar. Çünkü gençlik dairesi evimize gelir çocuğu götürdük diye. Çocuğun velayeti bende olmadığı için.
Yardım etmek istiyorsun ama bir yandan da korkuyor musun?
Evet, aynen. Çok çocuğumu sakladım.
Nerede sakladın?
Gördüm böyle yani dayısına da söyledim. Çocuğu sakla beni. Beraber gidek bizi kimse buralarda görmesin. Yani bizi görürlerse belki çocuğu alırlar bizden. Ceza falan verirler. Çünkü çocuğu görmem yasak normalinde. Onlar diyor ki yasak. Oraya o kardeşimin evini bulmazlar, bulamazlar diye. Biz oraya gittik. Çocuğumu işte yıkadım.
Kaç gün kaldı çocuk sizde?
Hiç kalmadı yani.
Aynı gün mü geri götürdünüz?
Aynı gün çünkü çocuk dedi anne ben gitmezsem beni odaya kilitlerler dedi.
Siz mi teslim ediniz?
Bana dedi baskı yaparlar dedi. Ben sizi görmedim, siz de beni görmediniz. Yani öyle bir daha beni görmeyin ne olur dedi.
Sonra ayrıldınız ondan.
Dedi siz görürseniz eğer benim peşime düşerseniz bu sefer dedi Berlin Gençlik Dairesi bana hep baskı yapıyor. Kaldığım yurt bana baskı yapıyor. Beni odaya koyuyorlar, kilitliyorlar. Yani istemiyorlar sizinle konuşayım, görüşeyim, yanınıza geleyim. Yani dedi bana yine huzursuzluk yaparlar. Ben artık kaldıramıyorum böyle şeyleri.
Anladım.
Yetkili kişilerden, insanlardan yani yardım istiyorum. Lütfen bu konuya el atılsın. Duyarsız kalmasınlar. Sizin aracınızla, sizin yardımlarınızla yani ülkemden, ülkemdeki yetkili insanlardan yardım istiyorum. Türkiye'den yardım istiyorum. Yani annelerden, babalardan. Yani bu konuda duyarsız olmasınlar, yardım istiyorum. Yani çocuğumu tedavi etmek istiyorum. Buradaki devletteki, bu Berlin'deki yani Almanya'nın devletindeki kurumlar, hastaneleri asla güvenmiyorum. Sizi anlıyorum. Bakın ben şunu size söyleyeyim. Ben bu yasa masa böyle bir yasa yok. Bu Almanya'da böyle bir yasa yok. Daha Jugendamt bugün elinize bir rapor verip de biz bu aileden bu çocukları bu nedenden aldık diye bir kağıt yok. Düşünebiliyor musunuz? Bu şimdi ben anneyim. Anne ve ben sağlıklı düşünen bir anneyim. Çocuğum ne iyi ne kötü ben onu doğurmuşum. Onu benden iyi tanıyan olmaz.
Evet.
Jugendamt ezbere okumuş, okuyabilir. Ama sonuçta onun bir annesi var, bir ailesi var. Benim Jugendamt'tan isteğim benim çocuğumu ver. Çocuğum senden bir kere benim çocuğumun iyileşmesi için benim çocuğum buradaki bütün iyi şeylerden uzak durması lazım.
Hı.
Ama yeni bir hayat, yeni bir şey. Ama benim çocuğumu bu iyileştirir.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Gerçekten bu iyileştirir. Ya benim çocuğum böyle iyileşemez.
Hayır, haklısın.
Bu şartla ben yani Jugendamt'tan diyeceğim ki hele sen bir aradan çekil. Rica ediyorum senden. Bu çocuğa ne olursa benim içim yanacak. Jugendamt'ın içi yanmaz. Ben çocuğumu ne hale getirdiler? Çocuğum.
Çocuğunu Türkiye'de mi tedavi ettirmek istiyorsun?
Evet, benim amacım çocuğumu Türkiye'de tedavi ettirmek. Çocuğumu buradan alıp ülkeme gitmek.
Peki,
Buraya geri dönmemek. Böyle bir şey istemiyorum. Buralara gelmek istemiyorum. Burada hayatımı yaşamak, çocuklarımla burada hayat kurmak istemiyorum. İstemiyorum. Bunlardan hiçbir şey istemiyorum. Sadece çocuğumu bana versinler. Yani ben ülkeme gitmek istiyorum. Yani gerçekten suç mu?
anladım. Sen bunları koştururken, sen böyle acılar çekerken eşin neredeydi? Eşin ne yapıyordu?
Çocukların babasından ayrılmak zorunda kaldım yani.
Neden?
Çünkü çocuğumu alamıyorum. Onlar hep baba baba dediler ya, baba sorun deyince ben de ondan ayrılmak zorunda kaldım. Yani vermiyorlar çocuğumu ama şimdi yine vermiyorlar.
Ne zaman ayrıldın eşinden?
5 yıldır ben ayrıyım. 5 yıl.
Görüşmüyor musun?
Yok, görüşmüyorum çünkü ben
Yani çocuk için mi ayrıldınız yoksa anlaşamadığınız için mi?
hayır, ben Devletten dolayı ayrıldım.
Devlet istediği için eşinden ayrıldın.
Evet, evet.
Peki verdiler mi çocuklarını sana?
Ben vermediler. Çocuğumu da vermediler.
Peki eşin?
Yuvam da yıkıldı. Yalnız kaldım. Çok olaylar yaşadım burada.
Peki eşin şu an nerede? Uğraşıyor mu o da çocuğun için?
Hayır, o uğraşmıyor çünkü onu çok bayağı bir onu polislik yaptılar.
Çocukları için?
O çocukları için çok mücadele etmişti. Onu mahkemelik yaptılar. Çünkü o bazı şeyleri kabullenemedi. Mesela biz çocukları görüyorduk. İşte kadın bize yasaklıyordu. Bakıcı geliyordu bize gösterince işte bazı şeylerde yasaklıyordu. Baba da işte memura kızıyordu. Sen mi bu çocuğu doğurdun? Sana ne? Biz çocuğumuzu görüp gideceğiz. Sen ne istiyorsun gibisinden işte babayı hep polislik yaptılar, mahkemelik yaptılar. Baba belli bir para ödedi. Hani baba işte memurlara saldırıyor, sözlü konuşmalar yapıyor gibisinden yani babayı bezdirdiler.
Gerçekten çok üzücü. Gerçekten insanın aklını dolduracak şeyler bunlar. Yani bir çocuklarından ayrıldın, yani çocuklarını aldılar, yuvan dağıldı, eşinden ayrıldın ve 11 yıldır çocukların için uğraşıyorsun ve 11 yıldır bu çocuklar devlet koruması altında olduğunu söyleyen kurum aslında çocuklar sokakta yaşadığını söylüyorsun.
Evet. Ha, maalesef evet.
Bir tanesi de bakıcıda.
Bakıcıda ama onu 5 yıldır görmüyorum ve o çocuğum ne durumda hiçbir şey bilmiyorum. Çocuğumdan bilgi almak için avukat tuttum işte başvurduk ama çocukla ilgili bize bilgi bile vermiyorlar. Yani kardeşinden de ayırdılar çocuk. Şimdi hiçbir şey bilmiyorum. Sadece bu büyük oğlumu kendim gördüm ve kendi çabamla çocuğumu şimdi iletişime geçmek istiyorum, almak istiyorum ama diğer çocuğu hiçbir şey, o 5 yıldır görmediğim çocuğum hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum ve söylemiyorlar. Size ben nasıl anlatayım? Yani bazen diyorum ki acaba ben kime ne yaptım? Yani o derecede evimde mesela huzursuzum, uyuyamıyorum. Bir bayan olarak korku içindeyim. Mesela bazı yerlere başvurunca inanın ki korkuyorum. Ne olur yani çocuklarımın bana ihtiyacı var. Ben bir şey yapmadan yani beni buradakilere güvenemiyorum. Yani çocuğum için bazen her yere başvuruyorum ve orada yani bu gençlik dairesi güçlü bir kurummuş. Güçlü bir yer olduğu için ve ben onların hakkında bir şey söyleyince yani korka korka konuşuyorum. Doğruları bile söyleyemiyorum. Çünkü korkuyorum bunlar beni gelir hapse atar. Anlatabiliyor muyum? Yani bunun için de ben korkuyla burada yaşıyorum.
Hı hı. Korkuyorsun.
Ben geldiğime lanet olsun. Ben çok pişmanım. Çok pişmanım.
Berlin'e geldiğine mi?
Evet, ben o kadar pişmanım ki ben buraya geldim. Çok çok pişmanım. Ben çocuklarıma sebep oldum.
Çocuklarımı burada doğurdum. Ben o çocuklarımı koruyamadım. Düşünebiliyor musun? Bir anne olarak ben çocuğumu koruyamadım. Yani bunu nasıl size anlatayım? Çocuğum gözümün önünde özürlü olmuş. Türkiye'deki gerçekten yetkili insanlardan yani bu konuya el atılsın. Ne olur duyarlı olsunlar. Lütfen. Benim çocuğum da yaşasın.
Gurbetçilerden.
Her çocuk gibi o da yanımda olsun.
Sen çocuklarını istiyorsun.
Evet, çocuklarımı yanıma alıp ülkeye gitmek, Türkiye'ye gitmek istiyorum. Ben asla buralara gelmek istemiyorum. Lütfen beni rahat bıraksın bu devlet. Benim suçum mu geldim buraya? Ben evlendim, ben bu devlete bir şey bile yapmadım. Yani ben evlendim geldim. Ben böyle bilmiyordum. Bunlar böyle yabancı düşmanlığı yapar, böyle şey, inanın ki bilmiyordum. Ama ben istiyorum çocuklarım büyümeden ne olur önüne geçilsin. Sosyal medyada yani beni izleyen insanlardan yardım istiyorum. Sesimi duysunlar, ne olur duyarsız kalmasınlar lütfen.
Nasıl bir yardım istiyorsun? Ne yapılmasını istiyorsun?
Yani Türkiye devletinden çocuğumu buradan çıkartmalarını istiyorum. Bu Berlin Gençlik Dairesi ile iletişime geçsin, benim çocuğumu alsın, benim çocuğumu Türkiye'de tedavi yapılsın. Türk doktorları tedavi etsin çocuğumu, iyileştirsinler. Yani bunlardan bunu istiyorum, başka bir şey istemiyorum.
En son ne söylemek istersin? Belki seni duyarlar. Belki ondan sonra kapatalım.
Yani ben annenizim, yanınızdayım ve her zaman sizin için savaşacağım. Yani bu işin ucunda ölüm de olsa gideceğim ama bilin ki yani hep bir anneniz sizin için her şeyi yaptı. Bunu hiçbir zaman unutmayın.